İzleyenler var mı? Bakalım bir iki kişi gelirse sayfada sıkıntı yok. Neyse ben anlatmaya başlayayım. Banttan izlersiniz. Şimdi arkadaşlar saat 11'i 5 geçiyor Amerika'da. <laughs> İki kişi var. <laughs> Türkiye'den mi Amerika'dan mı bilmiyorum. Pijamalarımla yayın yapıyorum efendim. <laughs> Ne yapalım, bu saate kaldı. Okey, şimdi ben çıktım 12'ye çeyrek kala ben mahkemeden çıktım. Orada bir arkadaşımızdan rica ettim. Müthiş not tutmuş ya. Hiç zorlanmadım. Ben yazıyormuşum gibi not tutmuş. Hepsini size okuyacağım. Ben 12'ye çeyrek kala çıktıktan sonra herhalde 12.45 gibi bir ara vermişler. Ondan sonra öğleden sonrayı da yazmış. Müthiş not tutmuş. Çok hızlı anlatıyorum. Çok hızlı. <laughs> Yatacağım, 11 oldu saat. Şey diyeceğim. Reza Zarrab orada uyuyor. Biz burada adam ne konuşmuş onu anlatıyoruz yani. Çok komik yani. Neyse, dinleyiniz efendim. Ben çıktıktan sonra, ben çıkmadan önce kısmı size anlatmıştım. Ben çıktıktan sonra bir e-mail göstermişler mahkemede. Sinem diye birisi, bir de Umut Bayraktar arasındaki bir e-mailmiş bu. İkisi de Reza Zarrab'ın yanında çalışan firma çalışanlarıymış. Belgeleri bankaya ulaştırıyorlarmış. Belgelerin kayıt sistemi için ne gerekli? Yani hangi evraklar verilmesi gerekiyor? Parayı gönderen firma, tarih, referans numarası, İran'dan gönderilen rakam miktarı, proforma fatura. Para gelirken biz İran'a proforma göndeririz ve bu numara Halkbank'a gönderilen emirde açıklama kısmına yazılır demiş Reza Zarrab. Arkadaş müthiş not almış ya. Vallahi tebrik ediyorum. Amerikan doları olarak kapama, euro olarak kapama miktarı. Bir kanıt daha göstermişler öğleden önce. Daha fazla detay içeren başka bir formatı sunulmuş o e-mailin. İran'dan para gönderen firma ismi, miktarı, birim fiyatı, varış ülkesi. Hep varış ülkesi hep arkadaşlar İran gözüküyormuş. Altın ihracatından Amerika ihracat ambargosuna göre çoğu zaman İran gözükmesi gerekiyordu. Şartlar biraz rahatladığında altının gerçekten gittiği ülkeyi de yazabiliyorduk demiş Reza Zarrab. Okey. İran ile yaptığım altın ticaretinde altın hiçbir zaman İran'a gitmedi demiş. Bu lafı belki dördüncü gün oldu bugün sorgusunda. Belki 10 defa söyledi yani. İran ile yaptığım altın ticaretinde altın hiçbir zaman İran'a gitmedi. Sabah ben çıktıktan sonra bu kadar konuşmuşlar.
Pardon, devam etmişler, özür diliyorum. Safir kapama evraklarını konuşmuşlar Safir'le ilgili. Torsea Ticaret Sermaye Exchange'in kullandığı paravan şirkete dikkat çekmiş Reza Zarrab. Bu işlemler üzerinde gösterilen bütün altınlar Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderiliyordu. Bu ülke yazılması benim veya ekibimin değil, Süleyman Arslan ve Hakan Atilla'nın kararıydı demiş. Birleşik Arap Emirlikleri yazılması. Telefon tapesi dinlemişler. Abdullah Habbani yani Reza Zarrab'ın birinci adamıyla Reza Zarrab arasında. Hakan Atilla ile görüştüğümü belirtiyorum. Sorun çözüldü derken altının son varış noktasının belirlenmesi gerekliydi. Burada belge üzerinde kastediyorum demiş Reza Zarrab. Bizim için Birleşik Arap Emirlikleri yazmak kolayımıza geliyordu. Çünkü nihai varış gerçeği yansıtınca kargo şirketi kullanabiliyorduk ve bu bize daha ucuza geliyordu. Ayrıca sigorta yapabiliyorduk. Kargo firması İran yazıp Dubai yazamazdı. Biz de kurye kullanmak zorunda kaldık demiş. Gümrük belgelerine Dubai üzerinden İran yazın. Belki yolcuya dönmemiz gerekebilir. Bankada bu konuda Süleyman Arslan ve Hakan Atilla ile görüştüm demiş. Abdullah Habbani kötü oluyor diyormuş tapede. Çünkü örneğin 500 kilo altın için 15 kişiye ihtiyaç var ve çok maliyetli diyormuş Abdullah Habbani. Reza Zarrab da diyormuş ki bu benim elimde değil. Banka ne diyorsa onu yapacağız. Bunu nasıl öğrendin demiş savcı. Hakan Atilla'dan demiş Reza Zarrab. Mevzuatı incelediklerine dair. İran petrol gelirleriyle Halkbank'ta gıda ticareti yaptım. Türk Kolluk Kuvvet çok önemli arkadaşlar. Birebir yazmış arkadaşımız. İran petrol gelirleriyle Halkbank'ta gıda ticareti yaptım. Türk Kolluk Kuvvetleri beni tutuklayıp cezaevine gönderdiler. Nasıl serbest kaldınız demiş savcı. Kısmen rüşvet verdim demiş Reza Zarrab. Türkiye'de tutuklandıktan sonra nasıl serbest kaldınız sorusuna kısmen rüşvet verdim demiş. Amerikan mahkemelerinde ifade veriyor adam. Türkiye'de rüşvet verdim serbest kaldım diye. İyi ki ben yokmuşum, iyice sinirlerim bozulurdu. Neyse, yorum yapmayayım, kızıyorlar bana sonra. Serbest bırakıldıktan sonra işimi tekrar başlatmak için Halkbank'la görüştüm. Genel Müdür Ali Fuat Taşkınoğlu. Süleyman Arslan 17 Aralık soruşturma dahilinde değiştirildi. Biliyorsunuz şeyler bulunmuştu. Kutu kutu, <laughs> kutu kutu ayakkabı kutuları, bir de para sayma makineleri bulundu biliyorsunuz Süleyman Arslan'ın evinde.
Süleyman Arslan 17 Aralık soruşturma dahilinde değiştirildi. Kim gelmiş yerine? Ali Fuat Taşkınoğlu. Taşkınoğlu'na işime devam etmek istediğimi söyledim. Şubeden birkaç dış işlemden birkaç kişi Hakan Aydoğan ile toplantı yaptık. Levent Balkan orada yoktu. Halkbank da çalışmıyordu artık demiş Levent Balkan o dönemde. Toplantının amacı İran ticaretini yeniden başlatmak için gerekli olan belgeleri konuştuk. Bankadan ayrıldıktan sonra genel müdüre ibraz edemeyeceğim belgeleri belirttim. Akreditasyon belgesini sunamayacağımı ve daha önceki sistemdeki belgeleri sunabileceğimi söyledim. Orada öğle arası vermişler. Saat 14.05'te Reza Zarrab salona girmiş. <laughs> Arkadaş müthiş yazmış ya. Yeni genel müdürün adı ne? Ali Fuat Taşkınoğlu. Şimdi tablet alıyorum önüme. Tabletten devam ediyorum. Çünkü fotoğraflar orada. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi okuyorum size. Tamam mı? Toplam 7 sayfa falan okuyacağım. Çok hızlı okuyacağım. Ali Fuat Taşkınoğlu ile yaptığım toplantıdan bahsediyordum. Öğleden önce. İkinci görüşmemde Ali Bey'e bankaya sunabileceğim dokümanlar hakkında konuştuk. Bana kendime ait olmayan bir şirketi kullanmam gerekli olduğunu söyledi. Gıda ticareti hakkında. Bunun sebebi olarak 17 Aralık'ta tutuklanmam ve bazı belgelerde sahtecilik yaptığım iddiası vardı. Medya bu olayı çok ele aldığı için böyle tepki verdi. Ben bu öneriyi kabul ettim. Ancak altın ticaretinde kendi şirketimi kullanıp bu ticaretin kendi şirketime de yansımasını istedim. Bu toplantı yaklaşık 2014 ortaları. Ben hapisten 28 Şubat 2014'te çıktıktan sonra oldu demiş Reza Zarrab. Bu toplantıdan sonra bir toplantı daha yaptım. Yaklaşık olarak 3-4 toplantı. Bir toplantıda Hakan Atilla da vardı. Birinde Hakan Aydoğan vardı. Bu toplantılarda dokümantasyon ve bir başka benimle alakası olmayan bir şirketi gıda ticareti için kullanmam söylendi demiş Reza Zarrab. Toplantının detayını anlatmış şeyde. Hakan Atilla Meeting Inspection Document kullanımı konuşuldu. Diğer bütün belgelere ilaveten tutuklama öncesi. Banka benden Hakan Bey gözetim belgesinin alınmasının Ali Fuat Taşkınoğlu'na bankanın lehine olacağını söyledi. Ben de kabul ettim. Bu aşamada dahi gıda göndermeyi planlamadım demiş Reza Zarrab. Bu görüşmelerde bankanın SGS Kabul ettiği ve İranlar tarafından kullanılan inspection firmaları konuşuldu. Hakan Atilla önerdi demiş Reza Zarrab. <laughs> Yakmış yani öğleden sonra. Bu toplantıda herhangi bir kimseye fiziksel gıda göndereceğimi söylemedim. Yaptığım diğer toplantılarda da böyle bir şey söylemedim. Çünkü İran'a hiç fiziksel gıda göndermedim. Bu toplantıdan sonra altın ve gıda ticaretine devam ettik. 17 Aralık'tan sonra Halkbank'ta kimseye teklif etmedim. Herhalde rüşveti kastediyor. Ne ben ne Ali Fuat Taşkınoğlu, kendi notlarım olmadığı için Ali Fuat Taşkınoğlu'na rüşvet teklif etmedim diyor. Ne de o benden böyle bir şey istedi. Ben Halkbank'taki altın ve gıda ticaretime yeniden başladım diyor. Yani kimseye rüşvet teklif etmemiş, ondan da kimse rüşvet istememiş. Öyle anlatmış Reza Zarrab. Kanıt, bir başka kanıt, bir e-mail göstermişler. Sermaye Exchange domain adı. Bu domainden bir sürü şirket ve kişisel e-mail aldığım için tanıyorum demiş. Kamelya Cemşidi kimdir demiş. Benden sonra Abdullah Bey şirketlerimde benden sonra Abdullah Habbani ve sonra Kamelya gelir benim şirkette. İran işiyle ilgilidir. Kendisi İran Payment Order'ları yerine getiren yetkili kişidir diye anlatmış Reza Zarrab. Gita Tahiri benim şirketimde personel. Sermaye Exchange'in bizim şirketimize gönderdiği ödeme talimatıdır. Bu bizim işimizin ilk ayağıdır. Bu belgenin amacı İran'ın paralarını ulaştırmak istedikleri yeri göstermektir. Bu belgede bana yazılan iki adrese ödeme yap denilmektedir. Paranın kime ve hangi şirkete gideceği belirtilmektedir. Shanghai Plastik mi acaba? İran bana diyor ki bu şirkete şu kadar öde. Bu belgede Sermaye Exchange ve benim şirketim arasında kullandığımız referans numarası vardır demiş. İşte para miktarları var. Bir e-mail daha göstermişler. İşte Alizade'den Kamelya Cemşidi'ye, CC Gita Tahiri. Aynı e-mailin forward edilmiş hali. Forward eden Kamelya Cemşidi. Swift mesajları paranın gönderilme şeklidir. Biz talimatla Swift ya da talimatı alırız. Bazen talimat, bazen de para önce gönderilir. Gönderen Sermaye Bank, alıcı Türkiye Halk Bankası. Bir tane daha göstermişler herhalde. Mesajda şu yazıyormuş arkadaşlar. Bu bölümde valör tarihi, gönderilen para birimi, paranın miktarı, Sermaye Bank paranın nereye ödenmesi gerektiğini söyleyen işte banka havale şeyleri göstermişler herhalde. Ben de bakıyorum.
Aracı banka ve hesabın aynı bankada olması Sermaye Bankası'nın Halk Bankası'ndaki hesabından eksilip Mars Kıymetli Madenler'in Halk Bankası'ndaki hesabına gidecek. Sermaye Exchange'in bizim şirketteki hesap ekstresi. Benim şirketimde bir kayıt defteri vardır. Bu defter muhasebe personelim tarafından tutulur. Bu belgeyi hazırlamamın amacı hesap tutmaktır. Alacak verecek defteri. İşte oradaki şeyleri sormuş herhalde savcı. Trans date, işlem tarihi, narration, debit falan, balance, bunlar ne demektir demiş herhalde. Türkçesi yazıyordu herhalde belgelerde. Onları herhalde sormuş. Anlatmış Reza Zarrab da. Bu sayfayı da geçtik. Bir başka işlem daha göstermişler dekontu. Aynı delilin 4. sayfasında işlemler euro cinsinde yapılmıştır. İşte çok belge göstermişler öğleden sonra. Bir kanıt daha, e-mail kimden? Aykut Okumuş. Personelimden birisi. To Kamelya Cemşidi. Swift, sender, receiver, date, miktarı, section, giden banka, Centrica, ha gene Finans Bank'ın adı geçmiş. Centrica Finans Bank hesabından Bank of Baroda'ya gönderiyordu. Böylece Türkiye'den gelen parayı Dubai'ye ulaştırmış oluyoruz. Bir delil daha göstermişler arkadaşlar. Alıcı bilgileri, işte kimden gidiyor falan, onun da bilgileri var. Bir receipt daha göstermişler, yani dekont. İranlıların bize gönderdiği ödeme emri tekrar gösterildi demiş. Reza Zarrab bütün bu gösterilen belgelerin birbirleriyle ilintili olduğunu ve baştan da söylediği gibi yaptıkları bütün işlemlerin İranlıların ödeme emirlerini yerine getirmek amaçlı olduğunu söyledi. Hep bunu söylüyor zaten. 3 gündür aynı şeyi söylüyor. Reza Zarrab bütün bu gösterilen belgelerin birbirleriyle ilintili olduğunu ve baştan da söylediği gibi yaptıkları bütün işlemlerin İranlıların ödeme emirlerini yerine getirmek amaçlı olduğunu söyledi.
Okey. <laughs> Kendi yorumunda yazmış arkadaşım. Rakamlar ve şirketler uyuşuyor. Sunulan bütün deliller işlemin aşamalarıydı. Aşamalarını göstermek için sunuldu diye arkadaşımız kendi notunu düşmüş. Son 2 sayfa kaldı arkadaşlar. Direnin. <laughs> Okey. Çok fazla belge göstermiş. Çok bir şey kaçırmamışım. 17 Aralık'ta rüşvet verip, kısmen rüşvet verip çıktım demiş. Devam ediyoruz. Üzerlerinde konuştuğumuz bütün delillerin bir ortak noktası var demiş Reza Zarrab. Sermaye Exchange'den bize gelen ödeme emri Reza Zarrab ayakta işaret ederek göstermiş bölümlerini. Gene çıkıp anlattı herhalde. Bayağı anlatıyor. Tahta falan çok seviyor. Üstünde çiziyor, miziyor. Gösterilen mesajda sermayeden Halkbank'a gönderilen bu mesajda Volgam tutuklanıp bırakıldıktan sonra Sermaye Bank'ın hesabından Volgam hesabına geçer. Volgam'dan Centrica hesabına geçer. Halkbank içinde olur bunlar demiş Reza Zarrab. Halkbank Centrica hesabından Centrica Dubai hesabına aktarılır. Genelde para birimi Euro'dur. Euro Dubai'ye ulaşınca dirheme döner. Dirhem Rostamani Exchange'e gider. Bunları anlatmıştı zaten. Rostamani Standard Charter'a New York Bank of China üzerinden Shanghai Plastic Company ödeme yapılmasını söyler. Bu ödeme Dubai'den Çin'e Rostamani üzerinden gider. Rostamani ve Bank of China'nın Standard Charter New York hesapları vardır. Rostamani benim hesabımdan para alıp Bank of China'ya şirketlere ödenmek üzere verir. Gemi tonajları ile ilgili konuşma hatırlatılıp bundan şema üzerinde hangi bölüme denk geldiği sorulmuş. Ha, tonajlar birbirini tutmuyor, dikkat edelim falan demişlerdi ya sabahki şeyde. Gemi tonajları ile ilgili konuşma hatırlatılıp bunun şema üstünde hangi bölüme denk geldiği sorulmuş. 3 tane şema çizdi adam yani. Onun üstünde sormuş herhalde savcı. Zarrab bunun Halkbank içinde işlem kapatmak, finalize için kullanıldığını söyleyip yerine geçmiş. Ha, kalkmış herhalde ayağa, ben de şu an kafamda canlandırdım. Ayağa kalkmış herhalde, savcı demiş ki gemiler yani Dubai'den taşınmıyor ya gıda. Taşınmayan <laughs> gıdaları yani şeyin şemadaki yerini göster dedi herhalde. O da kalkmış sonra şey yapmış, göstermiş. Okey. Son bir sayfa kaldı arkadaşlar. Halkbank İran işine 2012 başlarında başladım. Ve 2016'ya kadar devam etmiş ya.
<laughs> Ben de şimdi görüyorum. Halkbank İran işine 2012 başlarında başladım ve 2016 Mart'ta Miami'de tutuklandığımda bitti diyor. O zamana kadar devam etmiş. Süleyman Arslan ve Levent Balkan sürecin tamamında orada değildi. Hakan Aydoğan da değildi. Ali Fuat sonradan geldi demiş. Önemli, okuyorum bir daha. Halkbank İran işine 2012 başlarında başladım ve 2016 Mart'ta Miami'de tutuklandığımda bitirdim. Süleyman Arslan ve Levent Balkan sürecin tamamında orada değildi. Hakan Aydoğan da değildi. Ali Fuat sonradan geldi. Bu sürecin tamamında Hakan Atilla uluslararası bölümün başındaydı diye anlatmış Reza Zarrab. Ay çok fena yaktı Hakan Atilla'yı çok fena yaktı. Bu sürecin tamamında Hakan Atilla uluslararası bölümün başındaydı demiş Reza Zarrab. 19 Eylül 2012 tarihli telefon kaydı salonda çalınmış. <laughs> Tepelerinden dinlemişler. Ve transkriptler Amerikalıların elinde. Abdullah Habbani Reza Zarrab konuşması. Bu dinlediğimiz, daha önce dinlediğimiz şeylerdi herhalde. Bir telefon kaydı daha dinlenmiş. Transkript gösterilmiş. Reza Zarrab'la kim arasında? Şengün. Bu yanındakiler herhalde. Bir telefon Erker Zarrab, Habbani Zarrab, Süleyman Arslan Zarrab, Habbani Zarrab, Zarrab Balkan, Zarrab Habbani, Zarrab'la o yanında çalışan Serdar dediği şey. O da 10 Nisan 2013. Zarrab Habbani. Bunların hepsinin kalan 3 günde olan bütün tapeleri dinletmişler herhalde. Çünkü bunları dinlemiştik biz. Habbani Zarrab, Habbani Zarrab hepsini dinletmişler. Hakim bu ses kayıtlarının çalınıp kayda girmesini istemiş. Ha, şu ana kadar bütün okunan transkriptlerin ses kayıtlarını da dinletmişler herhalde. Onların kayıtlara girmesi için. Ha, bunlar Türkçe olduğu için jürinin tonlamayı duymasını istemiş hakim. Şimdiye kadar sunulan transkriptlerin ses kayıtlarının hepsi çalınmış arkadaşlar. Hepsini dinletmişler. Bunlar olmuş öğleden sonra. İsmini vermeyeceğim. Gazeteci değil kendisi. Halktan bir insan benim gibi. Ben de gazeteci değilim. Bana <laughs> taktılar gazeteci. Gazeteci değilim. Öyle bir iddiam da yok. Yani ben ne duydumsa onu anlatıyorum. Şimdi arkadaşımızın notlarından anlattım size. Gayet de güzel not tutmuş. Olmadığım günlerde arkadaşlardan alacağım notları size anlatacağım yine.
Kendinize iyi bakın. Pijamalarımla <laughs> iyi geceler diliyorum herkese. Görüşmek üzere. Öğleden sonra da böyle geçmiş. En önemli kısmı 17 Aralık'ta tutuklandım. Hapisten çıkabilmek için Türkiye'de rüşvet verdim demiş Reza Zarrab. En önemli kısmı oydu. Onun dışında diğer şey 2016'da Miami'de tutuklanana kadar devam etti diyor İran işi diyor. Gitti Süleyman Arslan, geldi yeni müdür ama genel müdür ama işlem devam etmiş yani öyle anlatıyor adam. Neyse, yorum yapmayayım. İyi geceler. <laughs> Saatler gece yarısına geliyor. Reza Zarrab uyuyor. Biz burada anlatıyoruz adam ne konuşmuş. Fazla dert edinmeyin. İyi olur her şey. Türkiye'dekilere günaydın. Amerika'dakilere iyi geceler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.